Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 15 Mayıs haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarını açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili koçlar, bu hafta evet hafta başına pazartesi gününe hakikaten bir sıkıntıyla, bir yas enerjisi, bir nefret enerjisi, bir mutsuzluk enerjisiyle başlıyoruz. Burada kırılganlığınızın nedeni aslında çözüm ürettiğiniz, güçlendiğiniz bir noktada arkanızdan işler çevrildiğini öğrenebilirsiniz. Ya da üçüncü şahısların etkisi bir ilişki yüzünden, üçüncü şahısların etkisinden kaynaklandığı olabilir. Ya da geçtiğimiz hafta bazı negatif arkanızdan söylenen sözler, arkanızdan çevrilmiş işler, işte bazı sırların açığa çıkışı, söylenmemesi gereken bazı gizli olayların tekrar gündeme gelişi üçüncü şahıslar nedeniyle burada bir sıkıntı enerjisi görünüyor. Ama her şerrin bir hayrı vardır. Salı günkü kartlara baktığımız zaman ise burada dikkat edilmesi gereken hani bu yapılan şeyin nedenlerini keşfetmek ve bu nedenlerle dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar olabilir, negatif enerjiler durumu söz konusu olabilir. Yani öyle bir şeyi fark edeceksiniz ki bu yaşanan durumla ilgili salı günü artık bir davranış biçimi sergiliyorsunuz ve bu davranış biçiminden kaynaklı gerçek anlamda o kadar net olmak, o kadar kendini ortaya koymak, işte efendime söyleyeyim nedenlerini, hani bir şeylerin gerçek nedenlerinin farkına varmakla alakalı olacak ve bundan sonra daha kontrollü davranmak, daha ciddi davranmak, özellikle sorunlu bir ilişkiniz varsa bakın bu hafta hakikaten kadersel bir döngü yaşatacaksınız. Belki de ilk defa ayrılığı tercih edeceksiniz. Belki de ilk defa bu kadar farkındalık oluşacak hayatınızla ilgili. Bu ilişkinin eksik noktaları nedir? Bu ilişkinin yanlışları nedir? Bugüne kadar fark etmediğiniz bazı gerçekliklerle yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Bu nedenle Böyle bir hani bir musibetle bunu fark etmek biraz canınızı sıkacak gibi duruyor. Bir ayrılık var mı? Evet, Perşembe günü tamamen negatife düşmek, ayrılığa düşmek gibi bir durumunuz söz konusu. Ancak karşı taraf eğer bu ilişkide hani bir sıkıntı varsa karşı tarafın belki de ilk defa bu yaşadığınız negatif durumdan yola çıkarak karşı tarafta belki de ilk defa sizi gerçekten ne kadar sevdiğini anlayacak. Belki de sizin onun için ne kadar kıymetli olduğunuzu anlayacak. İşte belirsizlikler varsa ilişkide, mesela flörtöz bir durum vardır. Burada mesela ilişkiye dönmüyordur. Kişi sürekli kaçıyordur. Evet, bu sayede hakikaten o kişinin gidişi belki de sizde bir şeyleri uyandıracak. Hani elindekinin kıymetini bilememek, kaybettikten sonra anlamak gibi bir durum. Bu sizde de olabilir, karşı tarafta da olabilir. Böyle bir durumla olacak. Tabii ki bir dönüş enerjisi var mı? Var. Tekrar kabullenme var mı? Var. Ama mesela böyle bir şeyden sonra, yaşanılan olumsuzluktan sonra buna dönüş yapmak, evet o kadar kötü olmayacak, haberiniz olsun. Şeyde ise, iş hayatınızda ise bu haftaya baktığımızda evet salı günü gerçekten çok önemli bazı gelişmeler var. Evet, pazartesi biraz sıkıntılar söz konusu gösteriyor bize ama burada salı gününden sonra daha otokontrollü davranmak, işte çalıştığınız iş arkadaşlarınızı, müdürünüzle, şefinizle, patronunuzla daha doğru iletişim kurmak, hatta başka bir iş bulup ayrılma düşüncesi özellikle Perşembe günü bu çok ön planda olacak ama mesela bu hafta gidiş çok görünmüyor açıkçası, bir dönüş enerjisi. Hani bu kararı vermiş olabilirsiniz. Ben bu hafta ayrılayım artık yeter, bunu aldım, şu oldu, bu oldu diyebilirsiniz ama bence geri dönüş söz konusu olacak gibi. Benim ilişkim bitti, hani geri döner mi? Cuma, cumartesi böyle bir enerji de var. Hani bir dönüş enerjisi. Tekrar bir iletişim kurma noktanız da olacak, bilginiz olsun. İş bulmak isteyen arkadaşlar salı, perşembe, cuma, cumartesi sizin için güzel günler olarak gösteriyor bize. Avantajlı günler olarak gösteriyor. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 15 Mayıs haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda uzun süredir bir 5-6 haftadır böyle ilişkinizde bazı durumları toparladık, keşfettik falan filan, her şey yolunda gidiyordu ama şu özellikle 2 haftadır tekrar bir olumsuzluk söz konusu. Biraz uzaklaşma, dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar ilişkinin içerisine çok girmiş durumda. Konuşamıyorsunuz, iletişim kuramıyorsunuz, kaçıyorsunuz birbirinizden, bir türlü istediğiniz konuyu netleştiremiyorsunuz falan filan. Ve gelecek olan salı günü gelecek olan bir haber bayağı bir canınızı sıkacak. Aslında şöyle bir şey, kafanızdaki şüphelerin ya da bu ilişkinin neden bir türlü istediğiniz konuma gelmediğini öğrendiğiniz bir noktada ortalığın bir karıştığını, nedenlerini görerek aslında bir şeyleri düzeltmek, bir şeyleri daha iyicil bir noktaya getirmek adına bir fırsat çıkacak. Yani burada artık her şeyin su yüzüne çıktığı, her şeyin iyi ya da kötü ama. Yani burada içinizi rahatlatacak şey şüphelerinizin yanlış olmadığını görmek, haklı olduğunuzu görmek, bir şeyleri doğru olduğunu bilmek. Bunlar çok önemli bir duruma gelecek salı günü. Yine bir günaha çağrı kartımız çıktı. Yani burada arkadan iş çevrilmesi, gizli saklı oyunların dönmesi, üçüncü şahısların etkisi, aldatma, aldatılma gibi durumlar. Özellikle karşı taraftan bu çok net görünüyor. Çünkü burada sizin enerjiniz olmuyor. Sabit olan bir şeylerin ya da ilişkinizde mesela üçüncü şahsın etkisinin olduğunu biliyorsunuzdur ama ayrılır o taraf ve tamamen size gelir gibi böyle bir etki, çünkü güneş doğuyor. Yani burada bir şeylerin gün yüzüne çıkması, buna illa aldatma da demeyelim. Dediğim gibi arkadan iş çevrilmesi, sırların olması, gizemlerin olması, bunlar da tabii ki hani doğru olmayan, etik olmayan davranış yolları olarak karşımıza çıkıyor. Ve evet, burada bir aydınlanma olacak, burada eliniz güçlenecek, burada elinize koz geçtiği için artık hani bugüne kadar hep manipülatif bir şekilde suçlandığınız konularda aslında suçun sizde olmadığını da göreceksiniz. Zaten çarşamba ve perşembe ciddi şekilde bir yıkım enerjisi tekrar görünüyor burada. Fakat bir akışa bırakacaksınız. Hani kafanızda bu ilişkiyi bitireyim, şöyle olsun böyle olsun gibi düşünüyorsunuz ama aynı zamanda bu ayrılığı mesela düşünürken, bu ilişkiyi kurban etmeye çalışırken bu karşınızdaki insanın sizin kadersel döngünüzde önemli bir payı olduğunu da düşünüyorsunuz. Hani bırakamayacağınızın yollarının ne olabileceğini de biraz araştırıyorsunuz birazcık. Hani ben nasıl affedebilirim? Ben nasıl tekrar bu ilişkiye sahip çıkarım? Ben nasıl bu ilişkinin peşinde koştururum gibi bir şeyiniz söz konusu olacak gibi de duruyor burada açıkçası. O nedenle ayrılık kararı vermek yerine bir mola vermek ya da bunu sineye çekip sessiz kalmak. Boğa burcu biraz sabittir. Hani çok kolay çıkamaz zaten bir şeylerin içerisinden. O nedenle burada Akışa bırakıp hani onu affetmek, onunla tekrar eski şeyleri konuşmak gibi hafta sonuna kadar böyle salı gününden, çarşamba gününden hafta sonuna kadar aslında kendi içinizde bu iletişim konusunu ya da bu ilişkiyi tekrar nasıl döndürebiliriz kafasını bayağı bir sorgulayıp bayağı bir şey yapmaya çalışacaksınız. Ne derler ona? Bunun bahanelerini üretmeye çalışacaksınız ama maalesef ki sonunda bir yolculuk, uzaklaşma, bir gitme, en azından bir mola vermek gibi bir durum görünüyor. İş hayatınıza baktığımız zaman bazı sıkıntılar var. Özellikle Perşembe'ye kadar, ama Perşembe'den sonra sizin için hayırlı olacak bir noktaya ulaşmak, bir hani iş değiştirmek istiyorsanız iş değiştirmek, yükselmek istiyorsanız yükselmek, bir şeyler için doğru enerjilerin çıkacağını belirlemek adına da önemli bir etki olacak gibi duruyor. Bilginiz olsun. İş bulmak isteyenler salı, perşembe, cuma, cumartesi sizin için gayet hayırlı olacak. Yeni bir aşk var mı? Valla bir şeyler kıpırdanabilir ama çok flörtöz durumda kalacak gibi de görünüyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.